Nasıl ben taktım.
Evet.
Bundan sonra da Emine Sultan olarak hayatına devam edeceksin.
Öyle de kaldım. Öyle de bir kitap çıkardım. İkinci kitap da geliyor.
Öyle de kitap çıkardın.
Kasım'a yetişemedi. Aralık ayında çıkacak kitabımız. Bunun da bilgisini buradan vermiş olayım.
Tamam. Tamam, kış yemekleri hazır geliyor.
Evet valla çok güzel yemekler var. Müthiş çorbalar var.
Vallahi.
Oo.
Peki bugünkü menümüz de çok güzel ama.
Yanlış hatırlamıyorsam 18 adet çorba olması gerekiyor.
18 adet çorba.
Evet, çok güzel yemekler var gelecek kitapta.
Oh harika, hepimiz alacağız. Peki efendim, buyurun.
Evet efendim, bugün ne yaptık? Bugün mercimekli spagetti yaptık. Bir paket yumurtalı spagetti kullandık. Sosu içinde bir su bardağı haşlanmış mercimek, bir adet havuç, bir adet soğan, 3 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı margarin ve bir tutam tuz kullandık. Öncelikle sosumuzu hazırladık. Bir adet soğanı piyaz şeklinde doğradıktan sonra havuçla birlikte iyice pişene kadar kavurduk ve içerisine bizim domates sosumuz vardı, kullandık. Arzu ederseniz siz domates kullanabilirsiniz. Domates sosu ve salça ilave ettik. Biraz tıkırdattıktan sonra da içine mercimeklerini atarak salça suyu çabuk koyulduğu için ben bir çay bardağı da su ilave ettim. Ve biraz da tuzla birlikte sosumuzu oluşturduk. Kaynadıktan sonra bir kenara aldık. Diğer taraftan makarnamızı haşladık ve son aşamada makarnamızın üzerine sosumuzu koyarak da servise aldık. Elmalı kurabiye yaptık. Elmalı kurabiyemiz için de 200 gram tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı nişasta, aldığı kadar un kullandık ve ben kırmızı gıda boyası kullandım. Arzu ederseniz sade, arzu ederseniz gıda boyasıyla yapabilirsiniz. İçi içinde 3 adet elma, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay bardağı ceviz içi, 3 yemek kaşığı toz şeker kullandık. Elmalarımızı rendeledik. Soyup da rendeledik tabii ki. Ve şekerini içine ilave ettik. İyice suyunu çekene kadar pişirdikten sonra içine cevizini ilave ettik tarçınıyla birlikte. Suyunu çeken elmalarımızı soğumaya bıraktık. Diğer taraftan tüm malzemelerimizi karıştırarak önce sıvıları, daha sonra unu ve kabartma tozumuz yoktu, kabartma tozu söylemeyelim. Unu koyduktan sonra iyice ele yapışmayan bir hamur yaptık. Bu hamurumuzu elimizde poğaça şekli vererek içine malzemesinden bir kaşık koyduk ve alttan kapatarak kapatmış olduğumuz yeri tepsiye gelecek şekilde koyduk ve 180 derece fırında, yani kurabiyemiz kuruyana kadar çok fazla değil, hafif altı pembeleştiği zaman çıkardık ve servise aldık.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. İki tarifte ben makarnanın tadına baktım zaten. Konuklarımıza da birazdan ikram edeceğiz. Tekrar aşure için çok teşekkür ediyoruz.